Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız yeni sayılır. Daha henüz aktif olmamıştık. Artık bundan sonra daha aktif olmaya, sizlerle beraber daha çok vakit geçirmeye karar verdik. Bizi takip edip desteklerseniz birlikte daha büyük bir aile, aile olmayı umuyoruz. Kendimizi tanıtalım. Ben Mükremin, ikizim, ikizim Burhan.
Ben de Burhan. Zaten belli olacağı gibi ikiz kardeşik.
<laughs>
Onun için bizi karıştırmayın.
Aynen. Bizi karıştırmayın. Karıştırırsanız bize danışın. Hanginiz hanginizsiniz diye sorun. Bunlar da traktörlerimiz, arabamız. Yani bu şimdilik kısa videolarla sizlerleyiz ama bu ilerleyen zamanlarda inşallah siz aynen
Ekipmanlarımızın bir kısmı burada, bir kısmı yukarıda, arka tarafta. Onu da zamanla paylaşırız yani.
tanıtacağız aynen.
Evet.
Şu da Erciyes'imiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İleride daha uzun videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Sizlerin destekleriyle Allah'a emanet olun.